Diyor ki bu Paris'in, Eyfel'in e, parıltılı ışıkları e, beni artık cezbetmiyor. Mali'ye dönmek istiyorum. Ama dönmeden önce akrabalarım, eşlerim, dostlarım var. Onları İslam'a davete geldim diyor. Ve oradaki İslami yaşantıyı, nasıl İsa Aleyhisselam'ı kendilerinden daha çok sevdiklerini, kendisinin Meryem ismini almasının sebeplerini anlattıktan sonra uzun bir mektup yazıyor. Aslında Macron şunu gördü. Ben bu olaylardan şunu görebiliyorum. E, demek ki Avrupa'da ilk Müslüman ülke Fransa olacak. Bu onun gelişmesidir. Çünkü nüfus çok çok artmıştır. yüzde on zaten kendi nüfusunu onun yüzde on civarında İslam ülkelerinden gelen Müslümanlar oluşturuyor. Bir de Sofya gibi eski ismi, yeni ismi Meryem gibi insanların çalışmaları, gayretleri, o Fransız Müslümanların da çalışmalarıyla birlikte aslında Macron'un e, bu telaşının e, gelecekte olan büyük İslam topluluğunun habercisi olduğunu, bunun önüne geçmek için hakaretler yaptığını, Müslümanların en can alıcı noktasından vurmak suretiyle bir kalkışma, bir e, ayaklanma neticesinde koca bir toplumu bölmeye, koca bir toplumu yok etmeye çalışması akıl dışı bir durumdur.